Hac yapan kimsenin bütün günahlarının affedileceğine dair rivayetler sahih midir?
Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kim Allah için hac eder de kötü söz ve davranışlardan ve Allah'a karşı gelmekten sakınırsa kul hakkı hariç annesinden doğduğu günkü gibi günahlarından arınmış olarak hacdan döner buyurmaktadır. Bu hadis muteber hadis kaynaklarında yer almaktadır. Bu ve benzeri hadisleri gerçek anlamında anlamak mümkün olduğu gibi hac ibadetinin önem ve faziletini vurgulamak ve bu vecibeyi ifaya teşvike yönelik olarak değerlendirmek de mümkündür. Bir başka hadiste hacılar ve umre yapanlar Allah'ın evinin ziyaretçileridir. Kendisine dua ederlerse dualarına icabet eder. Ondan bağışlanma dilerlerse onları bağışlar buyurulmaktadır. Benzer ifadeler başka ibadetlerle ilgili olarak da kullanılmıştır. Mesela 5 vakit namaz, cumadan cumaya kılınan cuma namazı, Ramazan'dan Ramazan'a tutulan Ramazan orucu, büyük günahlardan uzak kalındığı sürece arada işlenen küçük günahların bağışlanmasına vesiledir. Her kim Ramazan'ın farz olduğuna inanarak ve ecrini de umarak oruçlu geçirirse daha önce işlediği günahları bağışlanır. Bu hadislerden anlaşılması gereken namaz, oruç, zekat gibi farzları terk etmek, içki, kumar, zina, hırsızlık, adam öldürmek gibi haramları işlemek anlamına gelen büyük günahlardan uzak kalındığı sürece küçük günahların belirtilen iyi ameller vesilesiyle affedileceğidir. Kişilerin namaz, oruç, zekat borçlarını kaza etmeden, kul haklarını ödemeden veya helalleşmeden bir hac yapmakla tamamen günahsız olacağını düşünmek çok da doğru görünmemektedir. Ayrıca büyük günahlar ancak tövbe ve istiğfarla bağışlanabilir.